Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir acımasız bir video olacak. O zaman haydi başlayalım. İlk önce şunları gösterelim. Çok lazım olacak.
Arkadaşlar bugün acımasız challenge var.
Acımasız bir challenge olacak.
Acımasız.
<laughs> Herkes gözünü açacak falan.
Evet, kolamız var. Görüyorsunuz kolamız.
Kolumuzu da kafamızı aşağıdan dökeceğiz.
Yumurta akı var.
Akımı. Bir de 3 tane şey var.
Un var. Ondan sonra yumurta var. Kafada patlayacak yumurta. Ondan sonra acı biber var arkadaşlar. Bir de sarımsak var. Bunu artık sorular var. 6 tane sorumuz var.
Artık ağzımız yanıyor herhalde. O zaman önce başlayayım ben.
Evet, hepsini babam verdi.
Sorumuz var arkadaşlar, 6 tane. Artık bilemeyen cezayı yiyor. Yapacak bir şey yok. Yani biber çok acı arkadaşlar. Biber çok acı. Bizim Fatma teyze var. Oradan almışlar galiba. Bilmiyorum artık. Çok acı yani.
<laughs>
Artık
Baba ya.
Eslem ne diyor baba?
yapacak bir şey yok. Bugün bittik. Bittik bugün, bittik.
Bu acımasız bir video.
Ama yapacak bir şey yok artık.
Ben açayım anne kara.
Evet şimdi arkadaşlar. Burcu başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Ben açayım
Tamam,
Ya Allah bismillah diyoruz
ben.
soruları alalım o zaman.
arkadaşlar.
Oku.
Hayır, açmıyoruz şimdi.
Başlıyoruz.
Bekle, soruları alalım öyle.
Şimdi önce soru soracak Elif arkadaşımız. Ondan sonracıma biz Burcu ile cevap vereceğiz. Artık kazanan Eslem de buradan
Ay sarımsak kokuyor resmen içeri.
Evet, bak sarımsak kokuyor.
bir çekiliş çekecek bize. Kazanan artık ne yapıyorsa yapıyor. Hadi bakalım arkadaşlar.
Hayır, kendimizi tebrik edelim.
Tamam, tebrik ederim.
Tebrik edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz sorularımıza. Buyurun başlayalım. Hadi bakalım.
Evet, soruyorum.
Buyurun Elif Hanım.
Dünyanın en ağır soğanı kaç kilodur?
Dünyanın en ağır soğanı kaç kilodur?
En ağır soğanı.
Evet, hızlı cevap.
Haydi Burcu.
Dünyanın en ağır.
Dünyanın en ağır soğanı. Bir dakika. Ben
Bu bir tek soğan ağırlığından bahsediyoruz.
Evet.
Kiloyla
bir tek soğan ağırlığı değil mi?
Sadece tek bir soğan.
olarak değil, tek bir soğan ağırlığından.
Ha, tek bir soğan.
O zaman ne kadara gelebilir?
Bence ben cevap veriyorum, 15 kilo diyorum.
Evet Burcu, senden alalım.
Ben de 12 kilo diyorum.
Kazanan Burcu.
Oh! <laughs>
Aa! Kaç kilo cevap?
7 kilo 700 gram.
7 kilo mu?
Oh!
Yani en yakın yüksek cevap o oldu.
Aa!
Çak Eslem, çak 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 çak. Evet, tamam.
Bittik.
Kuramız burada burada.
Bittik.
Ben çekemem.
Eslem çek.
Ya Allah bismillah.
Bakalım. Dur.
Ay.
Arkadaşlar bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Acaba kaç çıkacağız?
Görelim.
İnanmıyorum. Kola çıktı.
Hangisi çıktı? 6.
Kola çıktı.
Aa, kola çıktı. Aa.
Evet.
Yani bilmiyorum artık.
Kola çıktı. Eslem, babanın başından aşağı kola dökeceğiz.
Kahretmesin.
Tamam.
Arkadaşlar bu çok saçma oldu bence.
Evet, dur bakalım bir baban ne yapacak? Açalım kolayı.
Ay.
Lütfen çalkalamayın.
Vay başıma gelenler. Bittik arkadaşlar.
Eslem, Eslem, Eslem.
Anne su içeyim mi şuradan?
Tut bunu böyle, tut bunu böyle. Tamam. Evet, baban tutacak. Sen böyle tut. Gel.
Burcu önce buna dökmeyeceğim mi?
Hayır, böyle sen kafanı koyacaksın, ben başından aşağı dökeceğim.
Ama hepsi olmaz ki bunun ya.
Hepsini dökmeyeceğim. Tamam hadi. Biraz insaflı davranalım babana, değil mi? Dökmeyelim.
Aşkım buna dök, ondan sonra böyle yapalım.
Hayır, sen böyle tut, tut kafanı.
Şu an ben bunu sıkıştım ha.
Eslem gel böyle.
Yani arkadaşlar.
Hadi.
Burcu.
Hadi artık ama ben kazandım.
Like atmayı unutmayın ha. Like atmayı unutmayın ha. Allah. Allah.
Dök artık.
Allah kahretmesin be.
Biraz
Tamam ya. Aa. Allah kahretmesin var ya.
Acımasız olmayalım o kadar.
acımasız bir challenge bu. Acımasız bir challenge.
Allah bela. Tamam ya, ikinci soruya geç ya.
Evet.
İkinci soruya geç.
Tamam acıdık, hepsini dökmedik.
Ah.
Tamam.
Ah.
Bunu eliyoruz artık.
Yetişin ha dostlar. Yetişin ha dostlar.
Sen babanı kolaya kadar.
Allah kahretmesin. Arkadaşlar kolayı da Fatma teyzenin oradan almışlar. Evet.
Fatma teyzen her şey satıyor herhalde.
Evet.
Tamam.
Şimdi
Kahretmesin.
İnanamıyorum.
ikinci sorumuza geçiyoruz. Murat, özellikle bu sorum sana.
Evet, ikinci soru. Hadi bismillah.
Kadınlar günde kaç kelime konuşur?
Kadınlar günde kaç kelime konuşur? Burcu bu soruyu sen bilirsin ha.
Biliyorum.
Vallahi billahi bilmiyorum.
Bir günde kurduğu kelime şeyi kaç?
Bayağı
Bir günde değil mi? Bir günde.
320.
Aynen, günde kaç kelime konuşurlar?
Günde kaç kelime?
Azıcık içeyim anne.
Yani
Susadım.
ben 7000 diyorum arkadaşlar. 7000.
7000.
Hile yapmayın ha.
Ay hile yok, hile yok.
Vallahi hile yapmayın ha.
Ama çok değişik.
Baba resmen kola parfüm kokuyor.
7000 dedi. Ben 8000 diyorum.
<laughs>
Oha.
20.000.
Ben.
Kaybettin.
Kaybettik.
Aa!
Ay çak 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 çak. Baba kaybetti. <laughs> İşte bu. Daha kola da akıyor.
Abi kadınlar günde.
Allah kahretmesin arkadaşlar.
Doğrusu kaçmış?
Bugün benim ceza günüm galiba.
21.
Bugün benim ceza günüm galiba.
Evet, hayır bekle, çalkalayalım şöyle bir.
Hayır.
Allah acı biber gelmesin ya.
İnanmıyorum, baban oraya çakacak.
Allah acı biber gelmesin ya. Hangisi o?
Aç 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 aç.
Aç kızım aç.
Aç aç, çok heyecan. 2.
Aa, acı biber geldi.
İnanmıyorum.
Aa.
Arkadaşlar 2 numara hangisi? Evet.
Arkadaşlar acı biberden nefret ederim.
Eslem babana ver.
Alayım.
Ama yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ver bakayım.
Evet.
Kaç tane yiyecek?
Açsana baba,
Hepsini.
Vallahi hepsini yiyemem ya.
ben açayım.
Hepsi yenecek. Ama bu acımasız challenge artık. Her şeyimizi koyduk.
Burcu bu ne ya?
Her şeyimizi koyduk. Bu güzel jalapeno biberleri. Bunu yersin. Hadi. Yemeyene tekrar kola bir daha ceza alacak.
Bence hepsini ağzına basmalı.
Tabii.
Ya.
Aynı anda hepsini ağzına basmalı bence.
Evet, evet. Evet. Eslem baban yiyebilir mi sence? Bence yer. Yemezse tekrar kolayı başından gene dökeceğiz. Ekstra bir ceza.
Şöyle dökeyim de bari.
Hepsi ya. Onda bir şey yok artık.
Hepsini aynı anda bence ağzına
Yani.
Suyu hazırlayın ya,
bas.
Evet, su her yerde.
suyu.
Su her yerde. Sen devam et.
Arkadaşlar yani bilmiyorum. Çok acı. Fatma teyzenin oradan almış.
<laughs> Fatma teyze.
Ya Fatma, Fatma, Fatma delireceğim.
<laughs> Şaka şaka. Neyse arkadaşlar başlıyorum. Ya
Sen kucağına
Dur
Allah
gel.
Eslem.
bismillah.
Dur Eslem.
Anne sen kucağına.
Eslem baban biber yiyor. Eslem baban.
Baba!
Bu.
Eslem.
Abi su var.
Abartma, abartma, abartma. Çok acı değil o, çok acı değil. Eslem babandan bütün intikamımızı aldık.
Allah!
İç, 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 iç.
Lan yanıyorum lan.
Eslem ben bundan bana çıkmasını çok korkuyorum.
Yemin ediyorum elim ayağım titriyor. Çok acı arkadaşlar.
Bakayım ateşi çıkmış.
Kolanın üstüne bu hiç iyi gitmedi. Kolanın üstüne bu hiç iyi gitmedi.
Bebeğim.
Çok terlemiş. Ateşi çıkmış babana.
Arkadaşlar kanalımıza ve neyse.
Ya.
Vallahi çok acı, yemin ediyorum çok acı bak.
<laughs> Ay Eslem yumurtadan çok korkuyorum.
Bak titriyorum bak.
Bir de bundan çok korkuyorum ben.
Allah.
Bir ondan çok korkuyorum.
Tamam.
Neyse üçüncü soruya geçelim artık hadi.
Evet.
Artık saklasana.
Artık sıra bana geçsin hadi artık.
Hayır. İnşallah hiç bu gidişle biz hiç ceza alamayacağız Eslem.
Ya Allah bismillah.
Evet oturuyoruz, oturuyoruz, tekrar oturuyoruz.
Evet, sorayım mı?
Hadi. Sor artık.
Hayır.
He?
En uzun uyanık kalma süresi kaç gündür?
Tam benlik bir soru bu. Tam benlik bir soru. Evet.
Evet, cevapları alalım.
En uzun uyanık kalma süresi
Düşünelim bakalım.
Ben düşünmem.
ne diyeyim ya? Çok tırsıyorum ha.
Düşünelim.
Dilim de uyuştu ha.
Ne olabilir?
<laughs>
Defneciğim lütfen söylemeyelim.
Dün acı biber yedi galiba, kafa deliğe karıştı arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bence yumurta da olabilir.
Ben 11 saat diyorum.
Sen?
11 saat.
Saat demedim ki gün dedim.
Hadi. Ha gün 11 gün o zaman.
Gün. 11 gün olmaz ya.
Sen söyle Burcu.
11 gün.
8 gün. 8 gün ben.
Uyanık kalma.
Hala dilim uyuşuk arkadaşlar.
Hadi Burcu.
Hadi Burcu.
13.
Kazanan Burak.
Woo!
Hayır. Tam 11 gün.
Bittiniz bittiniz. Hadi hadi.
11 gün.
Cevap 11.
11.
Cevap 11 bir de. 1'e 1.
Oo!
Birebir bildi.
Allah.
Ay çok korkuyorum.
Evet Burcu Hanım çek hadi çek.
Eslem çek. Eslem çok.
Bari anneme acısız bir şey
Eslem çabuk Eslem.
Evet anneciğim.
yapmayayım. Dur karıştırayım mı?
Eslem güzel. Fazla karıştırma anneciğim. Bak başka bir şeyler çıkar.
Bence yumurta.
Kaç numara?
Ne? 5 numara.
5. Yumurta! Yumurta!
Böyle bir şey yok.
Bittin sen Burcu, bittin. Ya Allah bismillah. Sıra bende arkadaşlar.
Ama ay, dur. Dur Eslem.
Eslem kaç bakayım.
Ama biraz yavaş lütfen. Bak hemen yapmayalım.
Hadi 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 hadi.
Hemen yapmayalım. Hemen yapma. Biz bunu içeceğiz ama içeceğiz.
Dilim uyuştu şu anda benim.
Bu içmek.
Ne içmelik la? Ana içmelik diyor. Senin Allah kahretsin.
Bu iç.
Senin Allah kahretsin. Bırak.
Ama Burak'cığım bu içmelik ama
Arkadaşlar yakın gir yakın. Ben sana diyorum yumurta sıra
Anne.
lütfen.
doldurmuşsun. Yumurta sıra dolacak.
Lütfen. Hayır yüz yoktu ama bunda. <laughs>
Hadi eller arkada göreyim. Eller arkada göreyim.
Tamam tamam.
Elleri Eslem annenin elleri tut bebişim.
Ellerimi koydum.
Tut ellerini bebişim.
Ama lütfen bak yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Evet.
Ama
Şunlara vurmalı.
Tamam.
öyle olmaz bak yavaş.
Yüzü sürmeli, kafayı sürmeli.
Yavaş.
Evet arkadaşlar.
Ne yapalım artık katlanacağız.
İyi izleyin ha.
Böyle sıvamak yok.
Tamam Burcu.
Peeling yapar gibi böyle böyle yapalım.
Tamam Burcu. Kameraya dön de kameraya. Herkes baksın.
Tamam hadi hazır.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bak bak. Aa! Ya çek şunu ya.
Tamam tamam hadi hazır bekliyorum.
Çek şunu ya.
Tamam hadi.
Arkaya arkaya yap ellerini.
Kaybettik kaybettik artık yapacağız.
Hadi. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Allah tamam. Tamam mı tamam. <laughs> Bitti bitti. Yumurtayı sür. Domatesi getir. Domatesi getir menemen yapacağım. Domatesi getir menemen yapacağım.
Tamam. Bunun intikamını çok kötü
Tamam.
Yeter.
alacağım senden.
Ay be. İşte var be. İntikamım acı oldu be. Acı dilim yanıyor bak.
Yumurtayı zaten sevmiyorum.
Bak dilim yanıyor bak.
İnanmıyorum Burak.
Kanalıma like. Neyse geç.
Anne üstüne artık bir şey olmuş.
Evet arkadaşlar böyle. Olay böyle.
İnanmıyorum Burak. Bunun intikamını alacağım senden.
Allah bitti artık. Yapacak bir şey yok.
Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Hazır mısın Burcu?
İnanmıyorum sana, ne yaptın? Anca aranabiliyoruz.
Anne ben de oturamıyorum şu an. Ayağınızı açın.
Evet hadi bakalım. Son 3 tane kaldı. Yumurta, sarımsak, un.
Ay.
Evet soru gelsin.
Soruyorum.
Evet.
Evet.
Burcu hazır mısın?
Hazırım canım, hazırım.
Bir kavanoz balı kaç yıl saklayabiliriz?
Leşik bir şey.
Kaç yıl saklayabiliriz? Bir kavanoz balı. Kaç yıl saklayabiliriz?
Ay. Tahmini Eslem nasıl olmuş ya?
Yani 2 yıl tüketim tarihi olsa.
Çok korkuncum.
Yani ben hadi o da 3 yıl olsa ya. 3 yıl.
Sen ne diyorsun Burcu?
3 yıl. Bir kavanoz balı.
3 yıl.
Yandık biz yandık.
Kaç kaç?
Vay, yenge fazla gülme, başımız belaya geldi.
Kaç yıl olur? Evet evet, bak daha ne gelsin, yüzümün haline bak, daha ne gelsin.
Hadi Burcu hadi. Hadi Burcu.
Değişik değişik.
Kaç yıl?
Ben 6 yıl diyorum.
Yani ikiniz de yanlış bildiniz.
Ha?
Yani tabii kazanan Burcu 3000 yıl.
3000 mi?
Oo, bir kavanoz balı 3000 yıl Eslem, 3000 yıl.
Ne?
Kaybeden Burak.
Kaybeden bırak ama bunun için ayrı sevinelim.
Neyse arkadaşlar yani 3000 yıl bilmiyorum da ne biçim balmış bu ya.
<laughs> Ayrı sevinelim bunun için.
Ne biçim balmış bu?
Bozulmuyor bak. Arkadaşlar bir kavanoz balı 3000 yıla kadar saklayabiliyoruz.
Nasıl bir balmış bu? Hadi çek Allah kahretsin çek.
Eslem, Eslem babana hadi çok fena bir şey çek lütfen. Dur bakalım.
Ya
Karıştıralım. Eslem 3 tane kaldı.
Hadi bakalım.
Bakalım ne çekebiliriz.
unumum
Çek.
Seç.
Evet.
1, 2, 3 tane.
Evet 3 tane kaldı. Biraz daha karıştır ya. Biraz daha karıştır lütfen. Bence hiç heyecanı yok.
Tamam tamam. Tamam artık çekti canım.
Kaç?
Bir sarımsak.
Bir çak çak çak. Babam bu acı şeyi yiyecek. Acı şeyi 1 numara. Bakın arkadaşlar kaç tane burada sarımsak var.
Arkadaşlar sarımsak şifadır.
Hazır mısın?
Ama bilmiyorum yani.
İntikamımı alacağım.
Dilim şu anda uyuştu bak. Hemen hemen hemen. Konuşamıyorum bak. Uyuştu dilim ha.
<laughs> Hiç sevmediği şey bu.
Evet arkadaşlar sarımsak çok acı
Ya anne, ay.
Gel anneciğim gel.
biliyorum ama acı acıyı söker diyorum.
Gel babanı izleyelim.
Başka bir şey demiyorum.
Bana kucağıma geleyim bari.
Hadi böyle dur. Böyle
Neyse artık.
Ne yapacağım ben?
dur sen.
Arkadaşlar başlıyorum.
Böyle kal.
İyi izleyin arkadaşlar. Başlıyorum bak. Bak. Heh.
Hadi.
Ay.
<laughs> İşte bu ya, işte bu.
Yanıma yaklaşmayın bu gece.
<laughs> Of of of. Hepsini ye, hepsini ye. İnanmıyorum. Arkadaşlar hepsini bitirdi. Hepsini.
Aman Allah'ım çok acı bu.
Eslem baban sarımsaktan nefret eder aslında.
<coughs>
Su yok, su yok. Suyu da alalım elinden.
İyi ya iyi anasını, su yok bir şey yok. Bir dahaki oyunda ben yeneceğim. Bir dahaki ceza var ya, şu onu istiyorum bunu ya, başka bir şey istemiyorum.
Gene bilemeyeceksin.
Şu onu istiyorum yemin ediyorum var ya.
Gene bilemeyeceksin. Nasıl yedirdim ama? Nasıl yedirdim?
Onu yapacağım onu. Evet Elif Hanım soruları alalım.
Ellerimi yıkayabilir miyim bir? Elimi yıkayabilir miyim?
Hazırız artık, tamam. Son 2 tane kaldı.
Evet.
Son 2 tane kaldı.
Hadi bismillah.
Soruyorum.
Evet.
Dünyada her gün ortalama kaç kişi ölüyor? Her gün.
Her gün ha.
Şu an zaten virüsü günü de dahil edersek bayağı bir kişi
Ortalama kaç kişi ölüyor?
Ya ben ellerimi
gidiyor.
Günlük ortalama kaç kişi ölüyor ha?
yıkayacağım. Ablam yardım eder misin elimi?
Ölüyor.
Dünyada, Türkiye değil,
Hayır, gel
Dünyada.
dünya.
böyle. Gel böyle.
Anne.
Dünyada kaç kişi ölüyor? Bir dakika.
Gel böyle, başlıyoruz gene.
O zaman ben yıkayacağım. Ay ay yanınızda duracağım anne.
Dünyada kaç kişi ölüyor?
Dur bakalım babam bilebilecek mi?
Ortalama ben diyorum ki 1000 yok 1000 değil.
Bir dakika Eslem.
20 bin diyorum. 20 bin.
Ortalama.
He.
Ben daha fazla diyorum. Dünyada diyor. Daha fazla diyorum. Değiştirme hakkı yok.
Hadi ya.
3000.
80 bin diyorum ben de.
20 bin 80 bin hangisi? Allah.
80 bin.
Allah.
Bence ben kazandım ya. Dünyada diyor.
Cevap 21.000.
He? Oo, he?
Yani Burak abi kazanmış oluyor.
21 bin ben.
Sen çok uzaklardasın.
Ya inanmıyorum ya. 80 bin oldu.
<laughs> 21 bin.
Zaten şu an günde ortalama 5000 kişi ölüyor.
21 bin ben kazandım.
Ya en yakın cevap Burak'ın cevabı.
Ben kazandım. Ulan 1 bin daha söylesem var ya tam üstüne oturuyormuşum ha.
Tam basacakmış ya.
Vallahi billahi. Evet Eslemciğim buyur çek bakalım.
Eslem çek bakalım.
Çek bakalım da başlasın.
Neyse korkmuyorum artık ya. En kötüleri nasıl babana çıktı Eslem.
Bitmiyor. Bu olay burada bitmez.
4.
Kaçmış?
Kaç?
Kaçmış Eslem?
4 4.
Bu kaç?
Un geldi un.
4.
En sevdiğim geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ay ama şu yumurta, bunu son soruyu kesin bilmemiz lazım.
Bitti.
Bunu babana vereceğim.
Ver müziği oradan. Ver müziği oradan. Hadi bakayım.
Bunu kesin babana böyle kırmamız lazım Eslem. Kazanmamız lazım.
Tamam.
Eslemciğim oradan kaçıl bakayım yavrum.
Ayağa kalk Eslem, ayağa kalk.
Eslemciğim sen ayağa kalk. 3 1 2 3 dedim mi anneni atacağım.
Ayağa kalk.
Sen say bakayım Eslem.
Burada kal.
1.
Ama lütfen <laughs> yavaş ya.
Eslem. Vallahi lütfen artık ben başka bir şey demiyorum.
Evet, gözümü kapatmam lazım çünkü yanacak arkadaşlar.
Ne yanacak ya?
Gözlerim yanar ama.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak izle bak.
Evet.
1. 2. 3.
Şampiyon Burak.
Ay.
Getir getir bir un çorbası yapalım getir. Getir bir un çorbası yapalım getir.
Ama çok abarttın ya. Bu kadar olmamalıydı.
Vallahi yumurtayı da üstüne kırdım ha. Yumurtayı da üstüne kırdım ha. <laughs> Mızıkçıyım ben, mızıkçıyım. Yumurtayı da üzerine kırdım ha. Bak belanı var ya. Yapmayın lan. Yeter lan. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. 10.000 milyon like bekliyorum ha. Tamam tamam tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu kadar olmamalıydı ya.
Bitiriyoruz burada. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam lan tamam.